Hepinize arkadaşlar, bugün biraz üzücü bir video ile geliyorum arkadaşlar. Bugün son yok star hediyesini ya. Bugün son mega kutumu açacağım arkadaşlar. Bir daha mega kutular gelir mi bilmiyorum. Hemen maça girdim. Maça girerken like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada 100 abone olmuşuz. Hepinize teşekkürler. İnşallah devamı da gelir. Ve arkadaşlar gerçek Supercell partneri olursam, şu an oldum ama biraz daha aboneye ihtiyacım var. Gerçek Supercell partneri olursam hepinize kostüm dağıtacağım. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar megalar bir daha gelir mi bilmiyorum valla. İnşallah gelirler. <laughs> Keşke hiç gitmeselerdi. Şu maçı kazanalım arkadaşlar. Zaten karakter vermeyecek bana. Benim tüm karakterlerim max. Var yani hepsi. Şu tareti kesseydi bir ya. Hayır ölme ölme. Bizim adam nerede? Aha tamam. Ya Mortis ölüyor ya Edgar. Aha ölmedi ha. Oha onu da mı alacak? Yani Edgar sonuçta. Ya orada Mortis mi var gerçekten? Aa bir dakika burada ya Edgar. <coughs> Edgar ne yaptı az önce? Abi ya harbi ölme kanka ya. Ölme ya. Al kaç al kaç. Oha 16 saniye yüküm oldu be. <clears throat> Tamam ben ölmem abi. Bunlar gibi bot değilim ben. Ben hiç ölmedim ki. He bir defa öldüm. He bak buradayım. Arkadaşlar o zaman son mega kutumuzu açalım. Geliyor bakın. Bu ekranı kaç yıldır görmüyoruz.
Bastım. Sizce kaç yazar arkadaşlar? Bence bana 4 yazar gibi geliyor ama inşallah yüksek yazar. Yıldız şelim, yıldızlı şelim ne onu istiyorum arkadaşlar. Ya da Ricochet'in de hali olabilir. Arkadaşlar basıyorum o zaman. Siz de basarken like atıp abone olmayı unutmayın. Bastım. 2 mi? Şaka mı? Son mega kutudan 2 mi yazdı gerçekten? Şaka. Son mega kutudan böyle yazmamalıydı. Hadi bari şuradan bir star hediyesi açalım. <clears throat> Bastık. Destansıdan direkt bastık ve o kostüm çıktı. İnşaatçı Jacky. Benim Jacky'nin kostümü yoktu galiba. Bu iyi oldu. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. 1-2 gün içerisinde 42.000 kupa şeyi de gelecek. Görüşürüz. Bay bay.